TÜSİAD Başkanı Orhan Turan'la birlikteyiz. Kendisine iki bin yirmi üç yılı beklentilerini soracağız. Ve bu yıl nasıl kapanır, sanayide üretim hangi noktaya gelir? Ee, buyurun Orhan Bey.
E, iki bin yirmi iki e, bitiş tahmini yüzde dört beş civarında biteceği öngörülüyor ki yapılan e, çalışmalara göre gelecek senede üç dört bandında e, Türkiye ekonomisinin büyüyeceğini öngörülüyor. Tabii bizim en e, önemli e, gündemimiz e, enflasyon. E, tek gündemimizde enflasyon olma, yüksek enflasyonla mücadele etme e, olmalı. Sanayi ile ilgili sanayi e, iki bin yirmide gerçekten çok iyi tamamladı. Fakat e, iki bin yirmi ikinin e, Nisan ayından itibaren iç talepteki daralmayla biraz da Avrupa Birliği'nin yavaşlamasıyla beraber bir miktar e, e, düşüş, yani üretim kapasitelerinde düşüş öngörüyoruz. E, iki bin yirmi üçün de iki bin yirmi ikiden çok farklı olacağını tahmin etmiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.